Huengo'dan hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Amazon Prime Gaming'in ücretsiz bir şekilde verdiği Battlefield 5'i nasıl alabileceğinizi en kısa bir şekilde anlatmaya çalışacağım. Öncelikle Google açtıktan sonra Amazon Prime Gaming olarak aratıyoruz tabii ki de. Prime Gaming Amazon'a geliyoruz. Burada size İngilizce yazıyorsa bunu oraya Türkçe yapabilirsiniz. Prime'i deneyin diyor. Buradan aylık 7,90 TL'ye gayet ucuz bir miktara Prime'ı denemek için giriyoruz arkadaş. Buradan bunları doldurduktan sonra hemen dolduruyorum. Fakat doldurmadan önce eğer Amazon hesabınız yoksa buradan Amazon hesabınızı oluştur diyerek Amazon hesabınızı oluşturup giriş yapabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi ben hemen buraya giriyorum. Amazon Prime Gaming'e giriş yaptıktan sonra arkadaşlar önünüze böyle bir sayfa gelmekte. Buradan en aşağıya iniyoruz Battlefield 5 için. Burada gördüğünüz gibi hala Battlefield bulunmakta. Gördüğünüz gibi bugün Ağustos'un 3'ü arkadaşlar. Buradan talep et diyerek talep edebiliyorsunuz. 1 Eylül'e kadar talep ederseniz bu oyunu başarıyla bilgisayarınızda etkinleştirebilirsiniz. Burada size bir kod verecektir. Burada da yazdığı üzere kopyala diyoruz arkadaşlar. Buradan direkt Origin'e tıkladığımızda bizi zaten Redeem Code ekranına atacaktır. Buradan Redeem a Code diyoruz. Bilgilerimizi girelim. Başarıyla giriş yaptıktan sonra arkadaşlar Redeem a Code diyoruz ve buradan bize verilen kodu yapıştırıp Next dedikten sonra Confirm diyerek onaylıyoruz ve başarıyla oyunumuzu almış oluyoruz arkadaşlar. Umarım işinize yaramıştır. Olabildiğince özet bir şekilde anlatmaya çalıştım. Daha sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. İşinize yaradıysa beğenmeyi ve sorularınız varsa da belirtmeyi unutmayın. Hoşçakalın. Huengo'dan ayrılmayın. Bay bay.